Juen Pet Market YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size köpek tuvaletine çiş pedi nasıl takılır onu göstereceğiz. Önümüzde görmüş olduğunuz köpek tuvaleti 60'a 90 ölçülerinde bir köpek tuvaletidir. Her iki taraftan kolayca açılabilir. Açılması için klipsleri vardır ve bu klipsleri sıkıca bastırarak kaldırdıktan sonra fakat zorlamadan çok rahatlıkla köpek tuvaletini açabilirsiniz. Açtıktan sonra yine aynı ölçülerde önümüzdeki 60'a 90 olduğu için 60'a 90 ölçülerinde bir çiş pedini yerleştiriyoruz. Bu çiş pedi istediğiniz markadan olabilir, hiç fark etmez. Önemli olan köpek tuvaletine uygun ölçülerde olmasıdır. Gördüğünüz gibi seriyoruz fakat naylon kısmı altta kalacak, emici kısmı üste gelecektir. Bu oldukça önemlidir. Çünkü bu sayede köpeğinizin yapmış olduğu çiş burada birikecek ve emici kısmı bunu kavrayacaktır. Ardından yine kapağımızı üstüne yerleştiriyoruz. Klipsleri iyice kapatıyoruz ve kapandığından emin oluyoruz. Yapmanız gereken tek şey budur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, mağazamıza uğramayı, sitemizi ziyaret etmeyi lütfen unutmayın.